Abi bu He-Man'deki Gölgeler Şatosu değil mi bu ya? Tövbe estağfurullah. Muhteşem bir manzara var. Kayadan yapılmış bir pencere gibi. Su o kadar tuzlu ki batmıyorsunuz. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonunda Şarm El Şeyh'e ulaştık. Tam otobüsümüzün durduğu yerde böyle bir camiyle karşılaştık. Şimdi bu camiye girelim ve biraz gezelim içine. Birlikte Mısır'ı geziyoruz. Şu anda böyle bir camideyiz. Abi tam bir Mısır mimarisi ya. Tam bir Mısır mimarisi. Arkadaşlar caminin adı Ashabe Mescit'miş. Ayakkabılarımızı buraya bırakıyoruz. Çıplak ayakla gidecekmişiz abi. Çorapları da çıkaralım. İnşallah ayakkabılarımı çalmazlar. Abi çok güzel ya. Why? Abi bu He-Man'deki Gölgeler Şatosu değil mi bu ya? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar kapı kapalı ama yukarıda muhteşem bir manzara var. Arkadaşlar şimdi aklımdaki soru, burası eski yapı mı yoksa dekorasyon olarak mı yapıldı? Mısır'a yeni geldiğim için daha hat alamadık. Daha yeni indik. Onun için sonradan araştıracağım bunu. Evet, ilginç bir dekorasyon yapmışlar. Arkadaşlar şuradaki merdivenlere çıktım. Burası kapalı. Şurası açık. Biliyorsunuz açık kapılardan girmek bizim görevimiz. Burada bir çay bahçesi var. Şurada da az evvel gittiğimiz caminin çok net bir görüntüsü var. Şöyle kayadan yapılmış bir pencere gibi. Okey. Arkadaşlar böyle bir yemek altmış yedi T L. Evet. Arkadaşlar şimdi Mustafa Camisi'ne geldik. Şimdi içine girip biraz gezelim. Arkadaşlar sizin de tahmin edebileceğiniz gibi bu bir Osmanlı eseri. Caminin yüksekliği tamı tamına yetmiş iki metre. Biraz da avlusunu gezelim. Avlusunda şöyle tatlı çocuklar var. Şöyle. Çocuklar.
Ay aferin sana. Senin adın ne? Senin adın ne? Şimdi neresinden gireceğimi şaşırdım. Şadırvanı bile bir başka. Arkadan dört tane kapısı var. Bence bu mezhepleri ima ediyor olabilir. Şurada üç tane kapısı var. Şurada yine üç tane kapısı var. Sağda ise dört tane kapı bulunuyor. Bunların ben dört mezhebi ima ettiğini düşünüyorum. Arkadaşlar çocukluğumdan beri palmiye ağaçlarını hep çok sevdim. Arkadaşlar şimdi Şarm El Şeyh Katedrali'ndeyiz. Şimdi içeriye girelim. Arkadaşlar içeriye girer girmez şöyle bir cam sanatı bizi karşılıyor. Gerçekten muhteşem denilebilecek kadar güzel. Şurada da birkaç tane resim var. Ama arkadaşlar bu tasvir gerçekten mükemmel olmuş.
Arkadaşlar çantamı tam burada bırakmıştım. Kedi de kedi tam oturacağı yeri bulmuş. Günah. Yoldan geçerken böyle bir minare gördüm. Bayağı bir değişik. Merdivenlerin yarısı dışarıda, yarısı içeride. Çok garip. Abi taşların rengi bile güzel ya. Arkadaşlar böyle ışıklı mışıklı bir mekana geldim. Bir çay söyledim. Çay şöyle küçük bir demlikte geldi. Demliği açınca içinde nane olduğunu gördüm. Bunların da çayı böyle herhalde. Mısır'da minibüs fiyatı beş Mısır lirası. Hemen hemen bizdekiyle aynı. Bir Mısır lirası bir Türk lirasına denk geliyor.
Şarm şehrini çok sevdim. Abi etraf yanıyor ya. Fıstık gibi yer ya. Şimdi böyle bir yer var. Bir. Arkadaşlar şu anda Şarm El Şeyh'in sahilindeyiz. Denize girdim. Denizi bayağı bir şeffaf. Şöyle bir su altı çekim yapalım. Arkadaşlar İran'da da böyleydi. Su o kadar tuzlu ki batmıyorsunuz. Arkadaşlar ekmek elden su gölden. Akşam çadırda yatıyorum, sabah gelip denize <laughs> banyomu yapıyorum. Allah'ım şükürler olsun.